Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayal edin, yıl iki bin otuz dört, Türk futbolu geçmişin izlerini silip yepyeni bir döneme damga vurmuş durumda. Süper Lig artık Avrupa'nın devleriyle boy ölçüşen bir arena. Altyapılardan yetişen genç yıldızlar dünya sahnesinde konuşuluyor. Şampiyonlar Ligi'nde bir Türk takımının zaferi Avrupa'nın dört bir yanından hayranlık topluyor. Peki bu başarılar nasıl geldi? Neler değişti? on yıl önce konuştuğumuz sorunlar nasıl çözüldü? Bugün Türk futbolunun geleceğine dair bir pencere açıyoruz. Yeni yıldızlar, ezber bozan projeler, inanılmaz rekabet ve tarihi anlarla dolu bir yolculuk bizleri bekliyor. Hazır mısınız? Gelin on yıl ileriye gidip Türk futbolunun on yıllık bu süreçte neler yaşayacağını birlikte keşfedelim. İlk sezonda Galatasaray şampiyonluğa ulaşırken Beşiktaş ikinci, Trabzonspor üçüncü, Fenerbahçe ise dördüncü sırada yer alıyor. Ligde kötü bir sıralama elde eden Fenerbahçe, Türkiye Kupası'nı kazanarak teselli buluyor ve ayrıca Avrupa Ligi gruplarını da lider bitirerek